Aa! Koluma sıçtı. Koluma sıçtı. Koluma sıçtı. Yemin ediyorum koluma sıçtı bak. Lan. Lan git şuradan git. Bak koluma sıçtı. Şerefsiz. Oyun oynayamadım senin yüzünden. <laughs>
Ne oluyor? Ne oldu?
Ali bile elini koparttı resmen.
Seni seviyor çünkü. Seni abisi olarak görüyor.
Aa, zaten kim seviyorsa beni sıçıyor.
Şefkat diyorsun.
Anladın sen. Bak kuş bile sıçtı.
Aynen anladım anladım.
Allah'ım yayında yaptığım şeye bak ya. <laughs> Çıldırıyorum. Ya git şuradan git.
Zaferinden bahsediyorsun, sen savaşta aşkı karıştırmışsın.
Oha tek ataydın. Tek ataydın a**ına kodum.
Aha. Oha! Adama bak. Sıçra bastı. Geliyor.
Geldi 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 geldi. Kötü zor kurtardım bu sefer. Nerede? Nerede? Neredesin? Bu çocuğu! Ananın ya! Ah!
Yeah. Uh-huh. So select. I take you to the candy shop. I let you the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot.
Can çalmam yok, alıyor. Alamayacağız. Hayır abi, alamayız. Can çalmam yok. Ya da alırız lan, dur.
A few moments later.
Jandarmanın alayları kovuştur kovuştur, kovuştur kovuştur. Benim yarim jandarmada çavuştur çavuştur, çavuştur çavuştur. Kadir Mevlam beni de yara kavuştur kavuştur, kavuştur kavuştur. Kız ben sana demedim mi karşı dağlar? Jandarma jandarma le jandarma jandarma. Yarim ufak sen askere gönderme gönderme, gönderme gönderme.
Ay yok Q <laughs> ya.
Yo baba.
Q var ya, böyle yavaş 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 bir geldi tak.
Merhaba kardeş, yayınını destekliyoruz fakat uydunete sövmeye devam edersen senin interneti enter basa basa kapayıp açıp kapayıp açıp kastırmaya devam edeceğiz.
Abi Brazzers'tan teklif geldi bana, 10.000 dolar veriyorlar. Ne diyorsun? Fikrin nedir abi? Danışmak istedim. 10.000 iyi bir rakam ama hangi rolde oynayacağına bağlı. A'dan gelin. Ey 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 ey, long long. Help me, help me. 1A. 2A.
Şimdi çestirmece çüstürmece ya.
<laughs>
Rahatsız ediyorsun gece gece koymuyor ki herkes ya.
Kimi rahatsız ediyorum ya?
Bu saatte korku yayın olur mu?
Kimi rahatsız ediyorum?
Ay Mert git ya, o bağırma ne ya, en sonunda birisi aşağı.
Gel lan gel gel. Gel. Ağzına sıçtım ağzına. Stun attı, yoksa onu da alacaktım.
Nah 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 alırsın.
Abi sıçmaktan altıma güldüm vallahi ya. Az önce iki tane kutu açtım. Üç tane açmıştım pardon. Birinden Jace çıktı direkt şampiyon olarak. Onu ayrıştırdım işte. Şampiyon kristali mi özü müdür nedir? Ona dönüştürdüm. İyi güzel. Şimdi iki tane de şu kostüm çıktı. Bu önceden vardı. Şimdi ben bunların üçünü yeniden işlemek istemiyorum. Hani bunun 1820 RP'lik bir kostüm. Ben bunu işleyince sonra baş çıkıyor bana. Şimdi bizim 416 özümüz var arkadaşlar. Tamam. Bunu aktif etmek için 675 neydi şu kostüm özüne ihtiyacımız var. Her şey iyi güzel ama bunu ayrıştırdığımızda bize 250 öz veriyor. Bizim şu an 416 özümüz var. Bunu ayrıştırıyoruz hemen. Kaç oldu? 666. Seriye girdim mi? Bakıyoruz.